Bakın bir daha söylüyorum. Ajansta olmanız hiçbir şeyi fark ettirmiyor. Çünkü ajans denilen şey sizi kazıklama amaçlı kurulan bir şey. Hani gösterir ama elletmez. İstediğin kadar tribe girsen istediğin yere ulaşamayacaksın. Çünkü orası ajans.
Benim de kaydım var. Eli kulağındadır ama bekliyorum haberini. Yanlış hatırlamıyorsam üç yıl önce falan kaydettirmiştim. Ajans battı, yerine tekstil atölyesi yaptılar. Bekle bekle gelir.
Evet, bazı yani böyle hava falan oluyor. Sonra diyorsun e, e, dizi teklifleri falan var mı? Bir yerlere ulaşabildin mi? Yok ama kaydım var. İyi. <laughs>
on iki tane ajansta kaydım var. yüz kırk tane reklam filminde falan oynadım. Ya dört bölüm Kurtlar Vadisi'ndeydim. Hani şu Polat'ın öldürdüğü adamlardan biri de benim işte. beş tane dizide oynadım. E kanka ben seni niye hiç görmedim?
Benim ajansta hiç kaydım olmadı. Nasıl bir havaya girilir inan ki bilmiyorum. Ama girebildiğim tek hava ben bekarım, yirmi altı yaşındayım, Adanalıyım.
Vallahi benim en nefret ettiğim tipler her fırsatta söylemeye çalışırlar. Erkek olanlarından bahsediyorum. Merhaba, Atakan ben. Ajansta kaydım var. Modelim. Model olduğumu söylemiş miydim?
Ya çünkü o insan ajan, ajans, kast ajan, kast ajansında kaydı var. Hani bir film ya da dizi çekildi, ona bak. Bundan daha iyisi var. Yani insanlar o kadar artık bir ünlü olma çabasında yani. Ha ha tabi tabi ha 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 tabi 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 ha. İki kişi arasında seni seç. Ha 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 ha.
Var da bir yani havanız olsa ne oldu? Bir boka yaradığı yok yani. Kaydım var da ne oldu? Bir adam oldun mu? Dönemin kaydı da var, bir bok oldu yok. Saat hava atmak. Başka bir şey değil.
Bunu görgüsüzlük diye adlandırıyoruz. Ajansta kaydın var peki. İcraatın var mı? Bunu geçtim. Bu icraatinin önemi ne kadar büyük? Sonucunda insanlara faydalı bir şey yapıyor musun? Saygı.
Bizimkisi şey e, Hollywood yani Türkiye değil. Yani Hollywood'a yakın aslında. Tam Hollywood olmasa da. E, DiCaprio'nun olduğu şirket var ya, onunla komşuyuz biz. Ha aynen. Ya kaydım var ama gitmiyorum işte. Çağırıyorlar arası. Öyle işte.
Bana ne? Bu beni ne kadar ilgilendiriyor? Hayır, bunun beni ilgilendirme kısmını geçtim. Sizin hayatlarınız beni ne kadar ilgilendiriyor? Bunu düşünün, sonra konuşalım.
Kamerada sadece beş saniye görünmek için aranmış insanlar ama havalar bin beş yüz. Yaptığı bir şey yok. Orada sadece kalabalık yapıyor ama ona sorsan Oscar'lık bir oyun oynadı. Ya kanka işte geçen de ajanstan aradılar. Ben de ufak bir rol aldım. Yani artık ünlüyüz hani.
Ya kızım sana ajansta kaydım var diyorum. Bir sürü ajans beni istedi ama ben buna gitmeyi tercih ettim. Hatta Game of Thrones'ta bile ben oynadım, söylemiş miydim? Nasıl ne olarak? Ejderhaydım ben. Tabii.
Allah Allah, kim ajanstaymış ya? Ben mi?
Gel ben sana şu olayı bir daha anlatayım. Bak şimdi cumartesi günüydü. Öğlen sularında ben gittim.
İsimlerinden önce bunu söylerler. Böyle bir tane arkadaşım vardı, adı Aslan. Buradan ona sesleniyorum. Senden nefret ediyorum. Bu böyle havalanırdı. Ajansta kaydım var bilmem ne falan diye. Bir gün geldi. Beni diziden çağırdılar falan. Beni affetti, iki saniye oynamış.
Ne ajansı kardeş? Sen neyin ajansından bahsediyorsun? Ha sen ajansa yeni mi kaydoldun canım, kıyamam ya. Aç filmleri, dizileri bizde bakayım. Kimin yüzlerini vereceksin? Ha, havan alırlar yavrum. Demeyi çok isterdim tabii ki. Ama işte ne yaparsın?
Ay gerçekten bir havalar bir havalar, yok ajansta kaydım var. Oynadığı rolde ne biliyor musun? Yoldan geçiyor sadece böyle. Senin adını bilir miyim, bilmez miyim? Sadece ajansta kaydı var.
Bu kadar nefret, bu kadar kin, bu kadar neden bu kadar? Bırakın heveslerini alsınlar yavrucaklar. Yani uğraşmayın yani. Tamam bir boka yaramıyor. Tamam ama neden yüzüne vuruyorsunuz bebeğin yani? Sakin olun.
Allah'ım yani o havayı ben size anlatamam. Kız ajansa kaydolmuş gelmiş. Bak daha dün kaydolmuş. Ma- bir manken havaları, bir havalara girmeler şey yapma. Ay götüm. Sen kimsin yalak?
Bunların bir diğer ortak noktası da şu. Ajansta çekildikleri fotoğrafı her yere koyarlar. Biyolarına ajansın ismini yazarlar ki sanki her gün ayrı bir diziden çağrılıyorlar. Havanızı sikeyim sizin.
Ajansta kaydım var. Ajansa bekliyorlar. Ajansa gidip ajansa gidip beni bekliyorlar. Ha işte kanka, öyle ajanstan çağırdılar, bir gideceğiz bakalım ne var ne yok ha.
Ajansla kaydın olabilir. Seçilmek için güzel olabilirsin. O yüzden hava yapabilirsin. Yakışıklı olabilirsin. O yüzden hava yapabilirsin. Ama bilemezsin ki. O binlerce kişinin önünde seni seçsinler.
Merhaba, tanışalım mı? Benim adım Tarık. Merhaba. Ya işte ben de, benim de ajansta kaydım var işte. Foto modellik falan, hani mankenlik falan. Ya işte hani ajans bilirsin yani. Hani ajans. Bir adını söyleseydin ilk önce. Ha?
Kaydı çok e, böyle kullanıp da hava atma bence. Yani bir bakarsın figüran olmuşsun, bir bakarsın yedektesin, bir bakarsın hiç yoksun. Yani o yüzden leşlik yapma derim.
Ajansa kaydım var diye hava atanlardan birisi. Eğer ajansın sahibi olsaydı. Apal. Kaç hadi kaç. Anam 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 anam.
Hanımefendi merhabalar. Yani fark ettiniz mi bilmiyorum ama son birkaç gündür gözlerimle size tecavüz ediyorum. Evet evet. Gözlerimle yiyip bitiriyorum sizi. Benimle bir akşam yemeğine ne dersiniz? Siktir dersiniz. Ne demek siktir? <laughs> Benim ajansta kaydım var. Yine siktir. Sen siktir lan.
Ay canım hiç öpmeyeyim ya. Benim ajansta kaydım var biliyor musun? Menajerim kızıyor.
Arkadaşlar, ajansa kayıt yaptırmak çok zor bir olay değil. Paranız varsa sizin de bir profiliniz oluşur orada. Saçma sapan şeyler de oynatırlar sizi. Bu insanlar şunu yapar. Bir şey de oynamazlar, etmezler. Sosyal medyadaki her videosuna ajansın adını yazıp oyuncu yazarlar. Yerler onu yer.
üç kuruş para kazanacağım diye üç kuruşunuzdan da oluyorsunuz. iki üç tane fotoğraf çekiyorlar yüz lira. Allah bereket versin. Bu zamanda iyi para değil mi? Sonuçta figüransın lan. Bunun nesini hava olarak atıyorsun? Ya bir de tutmazsa?
Ee, yani varsa var. Kime ne, ona ne, buna ne, bize ne? Olabilir, bu zor bir şey değil ki. iki yüz üç yüz lira kaydolursun.
Ah, her ajansa kayıt yaptıran kendini Şahan Gökbakar zannediyor. Çağatay Ulusoy zannediyor. Kardeşim beni ajanstan çağırdılar ama gitmedim. Ya bir siktir git ya. Hani bizim var da ne oluyor? Alt tarafı iki rol çıkarsa onu oynuyor. O da belki.
Herhangi bir ajansa kaydım yok. Zaten olsun da istemiyorum. Bunun ne havası var onu da bilmiyorum. Sanki başıma oyuncu oldu haspam. Yürü git oradan sünepe şey. <laughs> Ay, yapmayın böyle şeyler. Boş boş işler.
Hani şu elli lira verip de fotoğraflarınızı çektirip sonra biz sizi ararız diyen ajanslar mı?
Moruk, herkes ekmeğini bir yerden çıkarıyor yani pek de zorlamamak lazım yalnız. Sen şimdi figüransın, diyaloglu olarak yapsan bile elli T L'nin üstünde para almıyorsun zaten. Yani bazı şeyleri kibirlenmeden yapmak lazım. Tamam, ekmek parası ama hava rezidans parası tabii.
Ya sonuçta insanlar bizim gibi boş gezenin boş kalfası değil. Ajansta kaydım var havaları atmaları çok doğal çünkü ajansta kayıtları var onların. Bizim yok. Neden? Biz fakiriz. En kötü fakiriz ama motherfucker'ız yani. Hani diyecek bir şey yok buna.
Hayaller. Artık ajansa kaydım var. Ve ben ünlü olacağım. Acaba hangi proje kabul etsem? Gerçekte olan. Melisa'nın biraz daha sağa. Sadece saçınız görünecek. Bunu size kaç kere söylemeliyiz?
Nasılsın canım? Otursanıza, bu arkadaşın kim? Merhaba, ben Buse. Ajansa kaydım var. Benim. Bir şeyler yiyelim, mantıklı. Ben karar veremedim ya. Bizim ajansın orada bir yer var. Oraya mı gitsek? Benim kayıtlı olduğum ajansın yanında. Ama siz kalkıyorsunuz.
Böyle üç dört tane pozunu alıyorlar. Ondan sonra kaydını yapıyorlar. Basıyorlar götüne tekmeyi. Bekle. Belki haber gelir. Ajanstayım, kaydım var falan havalarını bırak. Sonunda bir cacık çıkmayacak. Yazık olacak.
Aslında benim var. İki senedir o ajansa uğradığım yok ama. Büyük ihtimal silinmiştir. Benim gibi milyonlarca kişi de vardır. Siz de benim gibi yapın. Üşengeç olun, umursamayın. Var yani kaydım. Anlatabiliyor muyum?
Ajansta kaydınız olunca hani oyuncu falan mı oldum sanıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Figüran oluyorsunuz. Yani şöyle ki belli bir yani gündelik parayla elli T L ile yetmiş T L arasında bir yani şeyle oradasınız yani.